Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 20 Aralık Çarşamba İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün tek yerli yarış programımız var ve 8 koşulu bir İstanbul programı ve 79 safkanın yer almış olduğu tek altılı programımız var. Onun dışında herhangi bir programımız bugün için yok. Evet arkadaşlar, adım adım yavaş yavaş senenin sonuna geliyoruz. Artık sayılı günler kaldı, artık aylar falan yok. Ondan sonra İnşallah her şey güzel olur, umut ediyoruz. Tabii her yılın güzel geçmesini umut ediyoruz ama maalesef her yıl inanın kötü şeyler oldu. İşte bir koronavirüs oldu. İşte bu yılın başlarında biliyorsunuz maalesef büyük bir acılara sebep olan bir deprem oldu. Allah beterinden korusun artık, yani gerçekten bayağı bir felaketler zinciri arka arkaya geliyor. İnşallah bunların son olması dileğiyle diyelim. Artık onun dışında söylenecek o kadar çok şeyler var ki artık bir programa sığar mı? İnanın sığmaz. Ama ne yapalım? Hayat böyle de şöyle de devam ediyor ama artık iyisiyle kötüsüyle yapabileceğimiz bir şey gerçekten şu an için yok. İnşallah güzel günleri göreceğiz diye umut ediyorum. Gelelim bugünkü yarış programımıza. Tabii ki herkes bir yarışta bir umut umuduyla yarışıyor. Ama tabii ki benim sürekli söylediğim şeyler var. Bazı arkadaşlar kızabiliyor buna. Arkadaşlar buradan illa bir şey kazanıp da geçineceğiz diye şeylere girmeyin. Yani bu gerçekten at yarışı olsun, bahis oyunları olsun. Yani inanın garantisi olmayan işler. Zaten garantisi olsa zaten bütün millet buralara dadanır. Buradan geçimini sağlar. Yani söyleyeceğim, yani bütün evin rızkını falan, yani şeyinizi buralara yatırmayın. Yani burası gerçekten büyük bir yer, büyük bir yerde, yani büyük bir okyanus olarak söyleyeyim. Yani kaybolup gideriz yani. Yani bunun içinde bir damlayız yani. Bir okyanusun içinde bir damlayız. Bunu da hiçbir zaman hiç unutmayın. Tabii tutanlar olabilir. Büyük bir şansımız olur. Nasip olur. Bir tutarız. Yani tuttuğumuz altılar 3-5 bin verir. O günkü işimizi belki hallederiz ama inanın bu işin sonu maalesef olmuyor. Ben daha evvellerden devreden tek başına tutmuş altıları arkadaşlarımız vardı. Ve onlar hala şu anda oynuyorlar ama İnanın devirlik altı tutan adam yeri geldiğinde yol parası istiyor. Yani şaka değil, gerçek bu. Çünkü nasıl yakaladım bir daha yakalarım hesabına giriyor. Bu sefer elindeki ne varsa onları da veriyor işte. O yüzden yani bunları oynarken inanın keyfinize göre oynayın. Yani bunu bir hobi olarak oynayın ve eğer gerçekten bir kenara atılmış bugün şu parayı harcayabilirim derseniz yani o şekilde oynayın. Yani kalkıp da Büyük meblağlarla maaşları bir şeyleri yatırmayın buraya. Bu işin sonu gerçekten yok. Şimdi ben onu söylüyorum. <laughs> Bazı arkadaşlar yine kızacak. Kızsınlar. Yapacak bir şey yok. Bu iş böyle. Gerçekten böyle. Onun değişik başka bir şeyi yok yani. Gelelim tahminlerimize. Ben burada birinci koşudan itibaren başlayayım. Fazla sözü uzatmayayım çünkü kızan arkadaşlarımız çok olacak yine. Birinci koşumuz saatler 14.30'u gösterirken Maiden 3 yaşlı Arapların 1400 metre sentetik yarışıyla başlıyoruz. 10 safkanın 10 tayın yer almış olduğu bu koşu dörtlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı. Zor bir koşu. Dörtlü ganyan açılışı ayağında ben 2 nolu Göktuğ Tay, bu silah temsilcisinin Vedat Abiş'te bu aralar güzel bir form yakalar ve çalışmalarını beğendim bu safkan. Biraz daha ön plana çıkan isim. Daha sonra 6 nolu Melike Sultan. Bu Kara Bedir temsilcisi Mehmet Kayra start veriyor. Son sentetikte ikinciliği bayağı tatminkar olan bu safkan. Bugün Mehmet Kayra da oldukça şanslı gözüküyor. 5 nolu Melih Abi Güntay temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan safkanda yine dördüncülüğü fena değil ve 54 günlük arası da oldukça iyi geçmiş. İyi hazırlıklarla tamamlayan bu safkan da bugün iyi gözüküyor. Bir de bunların yanına ben 8 nolu Doyranlı bu Coş Artay temsilcisi Nevzat Avcı ile en azından bu safkan da gelirse güzel bir sürprize imza atabilir. Güzel bir orijine sahip. Hazırlıkları da fena değil. O yüzden 2, 6, 5, 8 bu dörtlü ganyanın açılış ayağı için önerdiğim isimler oldu. Günün ikinci koşusu 7'li plasenin başlangıç ayağı olan şartlı 5 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre sentetik yarışına geldik. 9 safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığım zaman 2 nolu Horror bu Torok temsilcisi Görkem Özçelik'te son 5.liği fena değil. İyi gruplarda start alan bir isim. Yani koşmuş olduğu yarışlara göre burada bayağı şanslı giriyor. Ama 5.liğinden sonra idman durumunda bayağı bir değişiklik. Yani güzel neticesinde bir değişiklik yapmış. Çalışmaları dereceli arka arkaya dereceli galoplar çıkınca da ben bu safkanı en azından kalitesine inandığım bu safkanı biraz daha ön plana aldım. En azından 7 plase tek olarak geçebiliriz diye düşünüyorum. 2 nolu Horror'u Görkem Özçelik'te. Günün 3. koşusu altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap 15-3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre sentetik yarışına geldik. Evet, buraya baktığımız zaman bu handikap 15 yarışta 1 ve 2'nin ekür olduğu 12 safkanın yer almış olduğu altılı ganyan açılış ayağımızda ben 8 nolu Çiko Hasan Bey ile başlayacağım. Bu trip ve bonus temsilcisi Saadettin Boyraz'da. Safkan bu aralar iyi gözüküyor. Üçüncülüğü de fena değil. Bugün sentetikte de bana göre iyi koşması gereken isim. Çalışmaları beğendiğim safkan zaten sentetikte derecesi olan bir isim. Daha sonra 9 nolu Efsane Can, bir Redcan temsilcisi Gökhan Bektaş'la start alan safkan yine sentetikte oldukça iyi gözüküyor. İstikrarlı ve formda gözüküyor bu safkan. Hem de bomboş kilosuyla ayrı bir avantajı var. 2 nolu Pace, 1 nolu Çakırlarla ekür olan bu Scarface temsilcisi Mustafa Çiçek de bana göre her iki ekür de oldukça şanslı gözüküyor. O yüzden bu iki safkan ağır kilosuna rağmen oldukça etkili koşmasını bekliyorum.
5 nolu İsen Muga bir Yavuz Kaya temsilcisi Vedat Abiş'le start alan safkan da yine iyi hazırlıklara sahip ve bence de bu grupta etkili koşacak bir diğer isim ve son olarak da 4 nolu Şevanist bir temsilcisi Nevzat Avcı ile start alan safkan da yine yakalamış olduğu güzel formuyla bu grupta şanslı gördüğüm bir diğer safkan oldu. 8, 9, 2, 5, 4 bu koşu için önereceğim isimler. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayında handikap 15, 4 ile yukarı Arapların 1500 metre sentetik yarışına geldik. 12 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman 8 nolu Uçan Kuzey, bu Uçan o temsilcisi Mertcan Çelik'le oldukça istikrarlı bir dereceler gösteriyor. Bence bu güzel istikrarlı durumuyla da iyi hazırlıklarla biraz daha kazanmaya yakın görüyorum. En azından kilosu da oldukça uygun gözüküyor. 11 nolu Jumbo Jet usta temsilcisi Hakan Yıldız'la start alan safkan yine boş kilosuyla ve bu aralar yine iyi durumda gözüküyor. Bence bu 52 kilo oldukça daha iyi yerlere getirecek gözüküyor. Altınoğlu Akşam Meltem'i bir altın çekiç temsilcisi Muhammed Bilgin'le start alan safkan'da kumda da çimde de sentetikte her pistte de etkili koşabilen bir isim. Bence bu aralar yakalamış olduğu güzel bir formu da var. Hazırlıkları da fena değil. O yüzden Altınoğlu Akşam Meltem'ini yazalım. 3 nolu Kızgın Kral bu Baba Mevlüt temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor ama 185 günlük bir arası var. Safkan oldukça iyi bir safkan ama tabii ki 185 günlük bir Arap atı için de bayağı bir uzun seyir ama idman durumunda safkan yapmadı. Sürekli çalışmalara sahip. Bence bu güzel çalışmalara göre burada da etkili yarış koşulması beklenen isim. Bir de 4 nolu abone de yazarsak herhalde abonelerimiz kapanır. <laughs> Bu FM temsilcisi Nevzat Avcı da en azından safkan da bu aralar formunu yükseltmeye başladı. 8, 11, 6, 3, 4 arasında bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Günün 5. koşu altılı ganyan 3. ayağı şartlı 5, 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre sentetik yarışına geldik. 8 safkanın yer almış olduğu koşuda iki yarışı arka arkaya kazanarak bu yarışta da oldukça formda giren 5 nolu Proteus My Boy Charlie temsilcisi Vedat Abiş'le bugün de yine benim ön plana çıkan isim Altınoğlu Perfect Player. Bu mendil temsilcisi de Özcan Yıldırım'la start veriyor. Yarış hayatında güzel bir birincilik ve bayağı da iyi bir dereceyle başlayan ve hazırlıklarını oldukça da daha da arttıran bu safkan yine bugün kazanırda gözüküyor. 3 nolu Havok Binatvan temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan safkanda iyi gruplardan geldi. İyi gruplardaki güzel performansıyla bugün de burada bence bu grup içerisinde şanslı gözüküyor. O yüzden 5, 6 ve 3 nolu safkanlar biraz daha ön plana çıkan isimler. Ama bir safkana yer verelim derseniz son yarışında 4 hatta 4. oldu ama birinci arasında bir boy fark olmayan bir nolu Assassino ile Mustafa Çiçek'le en azından bu safkanları değerlendirebiliriz. Çünkü mücadeleyi seven bir isim. O yüzden ben de 5, 6, 3 önce bir daha sonra olarak önereceğim bu koşuyu.
Günün 6. koşusu altılı ganyan 4. ayağına geldik. Kısa vade 8, 3 yaşlı Arapların 1400 metre sentetik yarışı. 5 safkan arasında start alacak olan bu yarışta ben bir nolu O1 Çelik Kazberk'in güzel temsilcisi Vedat Abiş'le start alıyor. Son 3 yarışı her pistte de kazanabilen bir isim. Bence bu güzel formunu bugün güzel bir birincilikle yine devam etmesini bekliyorum. O yüzden benim bugünkü banko safkanın bir nolu O1 Çelik olduğu Vedat Abiş'le. Günün 7. koşusu altılı ganyan 5. ayağında Maiden 3 yaşlı Arapların 1400 metre sentetik yarışına geldik. 11 tayın yer almış olduğu bu güzel koşuda yine oldukça çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Benim sıralamam bu şekilde olacak. Önce 8 nolu Metafor, bu Sakarbaşı temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alan safkan güzel bir form yakaladı. Bence bu güzel formuyla da burada da birincilikte biraz daha şanslı gözüküyor. Aynı şekilde 9 nolu Nida Hatun da geçerli. Bayabakan temsilcisi Ahmet Çelik de yine performansını arttıran isimler arasında. 2 nolu Büyük Güntay, bu Güntay temsilcisi Özcan Yıldırım'a ilk yarışında bir dön dolaş yaptı ama iki yarışı da arka arkaya dördüncülüklerle ve her geçen gün daha da iyi duruma gelen bu safkan. Bence bu güzel grupta yine çok şanslı gözüküyor. 2 nolu Büyük Güntay. 11 nolu Şen Ana bir İsa Bey temsilcisi Vedat Abiş'le start alan safkanda yine son iki yarışın ikinciliklerle tamamlayan bu yarışı da fit durumda girecek bir diğer isim ve son olarak da Kurtar Ekürüsü'ne ait 5 nolu Hünkârım. Bu Gürsü temsilcisi Doruk Palor'la yine yarış hayatına güzel bir dördüncülük elde etti ama 141 günlük arası var. Ama idman durumunda oldukça iyi gözüküyor bu safkanda. O yüzden ben 8, 9, 2, 11, 5 olarak önereceğim. Arkadaşlar şablonu yazmadım ama eğer burada yeriniz imkanınız varsa bir nolu Bayram Dere'ye de ilave edebilirsiniz. En azından Mehmet Kaya'yla eğer yer imkanı olanlar için şablona yer almadım. Sadece sözlü olarak söyleyeyim. Bunu da sizlere bilgi olarak aktarayım. Günün son koşusunda şartlı 5 dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetik yarışına geldik. 12 safkan arasında start alacak olan bir yarışta baktığım zaman 2 nolu Anadolu Prensesi Mendil'in güzel temsilcisi 60 kiloyla start alıyor ama Özcan Yıldırım'la start alacak olan safkan güzel bir form var. En azından koşmuş olduğu gruplar iyi. Sentetik, çim hiç ayırt etmeden etkili koşabilen bir isim. Bence güzel bir klasıyla bu grubu da geçmeye çok yakın gözüküyor. Ama bir nolu Nancy bu Baba Bali temsilcisi de Vedat Abiç'e start alan safkan'da en azından koşmuş olduğu gruplara göre bu aralarda idmanlarda da biraz daha işleri güzelleşen bu safkan da bence 2 nolu Anadolu Prensesi'ne çok ciddi rakip olarak gözüküyor. O yüzden 2 ve 1 arasında bir yarış bekliyorum. Bu iki safkan diğer rakiplerine oranla birkaç adım da olsa ön planda. O yüzden 2-1 yeterli göremeyenler 11 nolu Fefe Tuka, 7 nolu Prayanama ve 5 nolu Potion Runner ilave edilebilecek diğer isim olarak önerebilirim. Ama önceliğim 2-1, daha sonra 11, 7 ve 5 nolu safkanlar. Hemen şablonumuzu paylaşalım arkadaşlar. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.